Çek çek. Ne güzel.
Müdahale etme. Müdahale etme. Beyefendi bak, müdahale etme.
Kardeşim. Aferin lan sana. Ki.
Konuşmalarına dikkat et.
Çekme.
Konuşmalarına dikkat et.
Bak zor kullanmak zorunda kalacağım.
Açıyorum.
Tamam mı bak?
Sakın yapma. La yiyorsa çek.
Samsun'da sokağa çıkma kısıtlamasını yok sayan iki alkollü vatandaş güvenlik güçlerini çileden çıkardı.
Ya güzel kardeş. Ben zaten bir şey yapmadım.
Tamam az sus la. Sana 112 çağıracak.
Sen bir otur. Sen bir otur. Sakin ol. Önce sakin ol. Önce sakin ol.
Ya ben sakinim.
Önce sakin olacaksın.
Kardeşim.
Önce sakin olacaksın. Önce sakin olacaksın.
Sakinim.
Gel kardeşim sen benimle. Sakin ol. Alkollü olabilirsin. Alkollü olabilirsin ama sakin ol. Zorluk çıkartmanın bir anlamı yok, tamam mı arkadaşım?
Çek çek. Ne güzel.
Müdahale etme. Müdahale etme. Beyefendi bak, müdahale etme.
Kardeşim.
Ayağa kalk. Ayağa kalkar mısın?
Beyefendi fazla alkollü olsa gerek ki maskesini de takmakta zorlanıyor.
Kimliğin yanında mı? TC kimlik kartın yanında mı? Kimliğini verir misin? Ver, genel kontrollerimizi yapalım. Devam et. Ver.
Niye dışarıdayız efendim?
Nasıl?
Neden dışarıdayız?
Ne yapalım? Darlandık, darlandık. Evde otur, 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 otur.
Cumhuriyet Caddesi üzerinde bulunan Anıt Park'ta 3 kişinin oturduğu yönünde ihbar alan polis ve bekçiler parka gelerek ihbara konu olan şahıslar üzerinde çalışma başlattı.
Neden dışarıdayız efendim?
Ben Tokat cezaevinden tahliye oldum. Buraya geldim. Burada mahsur kaldım. Ve de gittim belediyeye başvurdum.
Şöyle geç. Şöyle gel. Aradaki mesafeyi gör. Avele gel.
Oraya başvurdum ama burada kaldım.
Tamam, alkollüsün, gel bu Evet,
Bir kalacak yerde verme, Giresun'a gitmek zorundayım. Gidemiyorum. Burada kaldım. Bu arkadaşlarla muhabbet ediyorum.
sen kendinde misin?
Maskeleriniz yok mu? Maskeniz yok mu?
Benim maskem var.
Tabii.
Maskeniz varsa takın.
Neden takılı değil abi?
Tabii tabii.
Sokağa çıkma yasağı var. Maskeleriniz takılı değil. Ayrıca sosyal mesafeyi korumuyorsunuz.
Alkollü oldukları anlaşılan şahıslara polis ve bekçiler sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal ettikleri gerekçesiyle işlem yapılması için polis merkezine götürmek istedi. Ancak alkollü bir şahıs bekçilere direniş gösterdi.
Gerizekalı sus.
Beyefendi. Uzaklaşır mısın?
Gel bak.
Sen de konuşmalarına dikkat et. Gerek yok, tamam.
Oğlum. Hayırdır?
Alın koy cebine.
Yok bir şey yok abi.
Koy cebine.
Yok yok yok. Tamam tamam, sakin ol. Sakin.
Gel bu tarafa.
Sen kimsin?
Sakin ol abi. Bir şey yok, bir şey yok.
Ben devletin memuruyum beyefendi.
Kardeşim, ben de memurum.
Evet.
Bekçilerin sabrı ve şahsa olan tavırları ise takdir edilir türdendi.
Sen de ellerini uzat. Ellerini uzat, dezenfekte yapalım.
Uzatırım.
Tamam. Şey. Heh.
Gel kardeşim.
Tamam. Ovala, ellerini ovala.
Çıkmakla bir hatam var, bir yanlışım var.
Hatam var.
Bir de konuşmalarında karşındaki devletin memuru, devletin üniforması var.
Eyvallah.
Konuşmalarına dikkat et.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Alkolün etkisinde olabilirsin.
Tamam.
Sana nezaket ve nazikçe davranıyorum.
Tamam.
Evet.
Bunu da suistimal etmene gerek yok. Tamam mı arkadaşım?
Tamam.
Evet.
Doğru söylüyor.
Al poşetlerini. Arkadaşım sen bir otur. Sen bir otur.
Oğlum.
Boş yapıyor beyefendi.
Sen bir otur.
Otur sen. Sana 112 çağıracak.
Sen bir otur. Sen bir otur. Sakin ol. Önce sakin ol. Önce sakin ol.
Ya ben sakinim.
Önce sakin olacaksın.
Kardeşim.
Önce sakin olacaksın. Önce sakin olacaksın. Sakin ol. Alkollü olabilirsin. Alkollü olabilirsin ama sakin ol. Zorluk çıkartmanın bir anlamı yok. Tamam mı arkadaşım?
Alkolik vatandaş daha sonra kendisini görüntüleyen kameramana da saldırmaya çalıştı.
Müdahale etme. Müdahale etme. Beyefendi bak, müdahale etme.
Kardeşim.
Sakince geç otur. 112'yi de kabul etmiyorsun.
Oğlum.
Bütün yasakları çiğnemişsin, bütün kuralları ihlal etmişsin. Bak biz sana yine de burada yardımcı olmaya çalışıyoruz, tamam?
Tamam.
Alkollü olabilirsin, geç otur.
İtemez.
Gitmiyorum. Geç otur. Sadece kimseye temas kurma, kimsenin üstüne yürüme. Tamam, sakin ol.
Aferin lan sana.
Konuşmalarına argolu gibi.
Konuşmalarına dikkat et. Konuşmalarına dikkat et. Konuşmalarına dikkat et.
Otur. Otur. Gel. Gel. Otur.
Konuşmalarına dikkat et.
Gel. Otur.
Otur şuraya.
Otur. Otur. Evet.
Konuşmalarına dikkat et.
Çekme.
Konuşmalarına dikkat et.
Bak zor kullanmak zorunda kalacağız.
Açıyorum.
Tamam mı? Bak zor kullanmak zorunda kalacağız.
Güzel kardeşim.
Bak yapma. Hareketlerine dikkat et.
O da yapmaz.
Ellerini uzat. Tek de yapalım.
Artım var, eksiğim yok. Derdim çok. Hadi bakayım.
Bu yüzden mi sokağa çıktın?
Sakın.
Şahıslar cezai işlem için polis merkezine götürüldü.
Yok yok, kendim gel.
Tamam
Beyefendi.
Seni ne isteyeceğim seninle beraber?
Beyefendi.
Bir şeyim yok ki senden.
Beyefendi.
Oraya beyefendi, oraya, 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 oraya.
Geç geç buraya. Buraya.
Önce sol ayağını kaldır. Tamam.
Dikkat et, kafanı vurma.
Dikkat et, dikkat et, devam.
Kimliği falan yok mu arkadaşlar?
Polis merkezinde.
Verdim ya kardeşim.
Tamam, tamam verdi, sıkıntı yok. Ben vermedin demedim. Ayağını çeker misin?